Gaziler Mahallesi'nde Boğan sesleri. Gaziantep'in Şehitkâmil ilçesindeki Beykent Gaziler Mahallesi'nde adaylığını koyan Abdurrahman Boğan'a sevgi seli. Seçime kısa bir süre kalırken mahalle muhtarlıklar adaylarında ise yarış hızlandı. Gaziantep'in Şehitkâmil ilçesindeki Beykent Gaziler Mahallesi'ne adaylığını koyan Abdurrahman Boğan, sevilen bir esnaf olarak hangi kapıyı çaldıysam, kiminle konuştuysam adaylığım için çok sevinmiştir ve desteklerinin benimle olduğunu söylediler. Tokalaştığım ve her vatandaştan sevgi seli gördüm. Bir kez daha anladım, adaylığımı koymakla doğru iş yaptım dedi. Seçim vaatlerini de anlatan Abdurrahman Boğan, fazlasını söylemek istemiyorum. Önümüzdeki günlerde daha detaylı açıklayacağım. Muhtarın yetkileri neyse o yetkileri en iyi şekilde kullanarak doğru kaynakları doğru yere hizmet olarak sunacağım. Özellikle kadınlar ve çocuklar için ücretsiz eğitim ve kültür merkezleri açılmasını sağlayacak kadın etkinlikleri düzenleyeceğim. İşçi kardeşlerimin işe gider gelirken, servis beklerken çektikleri sıkıntıları çok iyi biliyorum. Yazın sıcaktan, kışın soğuktan koruyacak çok güzel projelerim var. Hiçbir vatandaşımı ötekileştirmeden ben değil biz mantığı ile el ele, omuz omuza vererek kaderine terk edilmiş, ulaşımda, markette, pazar ve fırın gibi ihtiyaçlarına ulaşmak için çile çeken mahalle sakinlerimizin sıkıntılarına çözüm olmak için geliyorum. Boğan, daha birçok projemiz var diyerek ekibimle gece gündüz demeden Gaziler Mahallesi'ni daha yaşanabilir bir mahalle yapmak için aday oldum. Önümüzdeki günlerde yeni birçok projemizi halkıma sunacağım dedi. Güçlü ekibimle eş, dost, akrabalarımdan ve mahalle sakinlerimden desteklerini bekliyorum. Her şey Gaziler Mahallesi için.
Ben Abdurrahman Boğan, Gaziantep Şehitkâmil Bilek Köyü'de doğumlu, bin dokuz yüz altmış dokuzda doğumluyum. Gaziler Mahallesi'nde iki yıldan beri oturmaktayım. Yalnız buraların çok eksiklerini gördüm. Onun için de aday oluyorum. Eksiklerimizi gidermek için huzurlu ve sağlıklı, güvenilir bir mahalle için. Çok şeylerimiz var. Anlatmak başta özet olarak geçersem, burada sosyal tesisimiz yok. Parklarımız perişan. Ulaşımımız sorun.
Sağlık ocağımız yok.
Sağlık ocağı yok. Ondan sonra haydi yok. Burası gariban bölgesi. Ondan sonra buralarda çok eksikler var. Parklarımız güvenilir ve sağlıklı değil. İçme suyu yok. Ondan sonra lavabosu yok. Ulaşım yok. Kapalı park yok. Otopark yani şey olarak. Otobüs durakları, işçi park, işçi durağı, bunlar sorun. Haydi yok. Kart dolumu sorun. Kart dolumu yok. A T M az.
Bunlar başlı başına olma, olması gerekenler ve bizim yapmamız gerekenler. Öncülük bunlar. Sonra burada emeklilerimiz var. Emeklilerimiz için lokal lazım. Yok. Gençlerimiz için spor ve kültür merkezleri kurulması lazım. Öncülük yapacağız bunlar için. Yani hedeflerimiz bunlar. Yani yönetimdeki olanlardan memnun değil millet. Şu anda yenilik istiyorlar. Yeni ve hizmet yapacak birilerini istiyorlar. İleriki zamanda göreceğiz, tanıştıracağız, tanınacağız. Yani piyasaya biz de varız diyoruz. Bu hizmet için biz de varız.
Destek sizden, hizmet bizden.
Hizmet bizden.